Selamlar, umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce birkaç şey söylemek istedim. Koskoca bir yılı geride bıraktık ve yeni yıla girmemize birkaç gün kala yirmi bin aboneye ulaşmayı başardık. Böylesine bir sayı benim için inanılmaz büyük bir sayı. Bu yüzden bana gösterdiğiniz destek için sizlere teşekkür etmek istedim. Yorumlar kısmında yapmış olduğum videolardan böylesine keyif aldığınızı görünce motive ve mutlu oluyorum. Maceramın başında, ortasında ve sonrasında kısacası her anında beni destekleyen çok değerli bir kitlem olduğunu bilmek, yaptığım işte kendimi geliştirmemi teşvik eden en önemli etken. O yüzden bir kez daha söylemek istiyorum. Birlikte geçirdiğimiz güzel bir yıl için sizlere teşekkür ederim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyor, sizlere güzel, sağlıklı ve bol bol başarılı yeni bir yıl dileyerek bu yılın muhtemelen son videosuyla baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz her şeyin bir oyundan ibaret olduğunu unutmayın. Arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın. Ajan kırk yedi ve idarecisi Diana Burnwood dünya üzerindeki en nitelikli I C suikastçıları listesinde zirveye oturmuşlardı. Ancak gerçekleştirdikleri son kontratların bir gölge müşteri için olduğunu öğrenince işler değişti. Hedeflerinin tamamı Providence isimli görünmez bir şirkete bağlı çalışanlardı. Şirket dünyanın en büyük güçlerini sızıp kontrol altına almış, bir nevi dünyamızı kontrol eden bir güç haline gelmişti. Bahsi geçen bu gölge müşteri Providence şirketine karşı sessiz bir savaş veriyordu. Durumun farkına varan ve Providence'ın gizemli yöneticisi olan Constant bir çözüm bulmak için Diana'ya ulaşmıştı. İstediği şey gölge müşterinin bulunup yok edilmesiydi. Bu iş karşılığında dayanılması zor bir ödemesi vardı. Ajan kırk yedinin geçmişi. Bilmedikleri şey ise avlamakta oldukları bu adamın Ajan kırk yedinin çocukluk arkadaşı olduğuydu ve Ajan kırk yedinin aksine arkadaşı her şeyi hatırlıyordu. İlk görev tam da bu işle alakalıydı. Gölge müşterinin baş teğmenlerinden biri Yeni Zelanda'nın Hawkins koyunda bulunan bir villada saklanıyordu. Dışarıdan bakıldığında evin içi boş gibi görünüyor olsa da kamera sistemi aktifti ve bir alarm olmasına karşı gizli bir şekilde yaklaştım. Garaj kapısının yanında bulunan bir borudan tırmanarak üst katta bulunan banyoya sızdım. Evin içinde yaptığım ufak bir keşfin ardından ofise benzeyen bir oda buldum. Masadaki bilgisayara giriş yapmaya çalıştığımda üst düzey bir şifrelemeyle korunduğunu gördüm ve erişim sağlayabilmek için bir U S B bulmam gerekiyordu. Diana evin mimari planlarına ulaşmış, bu odanın olması gerekenden daha küçük olduğunu fark etmişti. Duvara asılı olan bir tabloyu oynatınca gizli bir kapıyı açmış ve U S B belleği bulmuştum. Bilgisayara girmiş bilgileri Diana'ya aktarıyordum ki birkaç arabadan oluşan bir konvoyun villaya doğru yaklaştığını gördüm. Bilgisayardan herhangi bir isim veya bilgi çıkmamıştı. Bulabildiğim tek şey Kronstadt Endüstrisi sahibi Robert Knox'un Alma denen bu kadına gönderdiği bir mesajdı. İşin ilginç tarafı ise Robert'ın bir Providence çalışanı olmasıydı. Yani bir köstebekti. Arabalar villaya ulaşmış, ben de istediğimi almıştım. Sıra bir sonraki görevdeydi. Alma Reynard'ı etkisiz hale getirmek. Evin içine girmelerini bekledim ve bir süre konuşmalarını dinledikten sonra yanlarında getirdikleri silahlı korumalardan birini etkisiz hale getirip yerine geçtim. Hem içerisi hem dışarısı fazlasıyla kalabalıktı ve uygun bir anı beklemem gerekiyordu. Sabır bu görevin anahtarıydı. Bir süre daha gözlemleyip takip ettikten sonra yatmaya hazırlandıklarını fark ettim. Alma'nın partneri duşa girmiş, Alma da ayna karşısında makyajını temizlemeye başlamıştı. Banyo camının buğulanmasını bekledikten sonra Alma'ya yaklaştım ve gizli odadan aldığım şurikenle işini bitirdim. Eve girerken kullandığım boruyu kullanarak aşağıya indim ve tekneme doğru ilerlemeye başladım. Bütün arazi silahlı korumalarla dolu olduğu için çalılardan ilerliyordum. Tekneme yaklaştığımda korumaların tekneye el koyduğunu ve başında beklediğini gördüm. Dikkatlerini dağıtmak için arazide bulunan ve arkasında benzin bidonu bulunan bir aracı ateş ederek büyük bir patlamaya sebep oldum. Ses ve dumanlar etraftaki korumaların tamamını oraya çekmeye yetmişti. Nöbet amacıyla geride bıraktıkları korumayı da bayılttıktan sonra tekneye bindim ve koydan uzaklaştım.
Adamın verdiği fotoğraf zihnimde birkaç görüntünün oluşmasını sağlasa da net bir şey hatırlayamıyor ve hiçbir şey hissetmiyordum. Bu görevden sonra Providence I C A'ye boş bir çek vermişti. Boş bir çek kimsenin reddedemeyeceği bir materyaldi ve I C A yapılan bu işbirliğine fazlasıyla sıcak bakıyordu. Diana'nın ve I C A'nin bir anda Providence'ı bir dost veya bir müşteri gibi görebilmesi görmezden gelinebilecek gibi bir durum değildi. Fazlasıyla tuhaftı ve Diana her ne kadar bu işte kişisel bir çıkarının olmadığını söylese de benim geçmişimi öğrenmek istediği için bu teklifi kabul etmişti. Hatta I C A trende yaşanmış olan konuşmayı bilmiyordu bile. Diana beni anladığını, her şeyi, aileni kaybetmenin nasıl bir şey olduğunu bildiğini söylemişti. Çarpıtmalı konuşuyor olsa da şu an için sessiz kalacaktım. İkinci görev Miami'de her yıl yapılan bir bilim ve yarış fuarında yer alıyordu. Reynard'ın bilgisayarındaki veriler Robert ve Sierra Knox'un Providence'a ihanetini kanıtlamaya yetmişti. Fazlasıyla vizyoner bir mucit olan Robert Knox, Kronstadt Endüstrilerinin kurucusu, günümüz savaş dünyasına yeni, teknolojik ve bir o kadar da ölümcül bir çağ açmakta kararlıydı. Babası gibi zeki olan Sierra bir deha olmasının yanı sıra hırslı bir yarış tutkunuydu. Dışarıdan bakıldığında teknoloji harikaları üreten bir şirket gibi dursalar da şirketin arka planı fazlasıyla kanlıydı. Geçtiğimiz sene despot bir yönetici olan Jinpo prototip Kronstadt dronlarıyla barışçıl sivil protestoculara saldırı düzenlemişti. Bu olayın arkasında Kronstadt'ın yer aldığı kanıtlanamamış olsa da şirketin dronlarının kullanılması savaş suçuna ortak oluyordu. Providence'a ihanet etmelerinin sebebini kimse bilemez ancak akla gelen ilk şey gölge müşteriden korku duymaları. Hedef listesinde olmaktan çekindikleri için düşmanla anlaşma yaptıklarını tahmin etmiştik. Kronstadt'ı da arkasına alan milis güçleri almış oldukları silah destekleri sayesinde saldırılarını on katına çıkarabilecekti. Bu yüzden Providence bu iki ismin de emekliye ayrılmasını istiyordu. Mekan inanılmaz kalabalık olduğu için dikkatli bir şekilde hareket etmem gerekiyordu. Fuarın her yerine erişim sağlamama izin verilmiyordu ancak içeriye giriş anahtarım kendiliğinden bana gelmişti. Sierra'nın ekibinde çalışan birini bulmuş ve yakın takibi almıştım. Onun kılığına geçerek garaja erişim sağlayabilirdim. Tuvaletlerin bulunduğu bölgeye girince arkasından gittim ve bayıltarak yerine geçtim. Garaj veya her neyse pit stop noktası diyelim, oraya gittim ve ekip kaptanıyla konuştuktan sonra Sierra'nın final pit spotunda aracına takılacak olan lastiği gevşettim. Bir süre bekledikten sonra Sierra pit stop'a girdi ve ekip çalışmasının yardımıyla pit stop'tan çıkar çıkmaz takla atmasını, böylelikle listeden silinmesini sağladık. Takılan lastiğin sorumlusu ben olduğum için yakalanmamak adına olay yerinden hızla uzaklaştım. İkinci hedefim Robert Knox'a ulaşmak diğerine kıyasla daha basitti. Kendisiyle askeri bir konuda randevusu bulunan bir generalin kılığına girdim. Teknoloji binasına giriş yaptım ve Robert'la buluştum. Yeni askeri yapay zeka sistemi için bir gösteri hazırlamıştı. Üretmiş olduğu teknoloji yüzde yüz doğruluk payına sahipti ve gösterilen fotoğrafta yer alan hedefi kusursuz bir şekilde etkisiz hale getirebiliyordu. Robert'ın dediğine göre askerlerin yerini alacak bu teknoloji ilk erişim sağlayan kişi veya kuruluşların en büyük silahı olacaktı. Hedeflerle yaptığımız bir gösteri esnasında Robert teknolojisine duyduğu güvenle birlikte silahın ve hedeflerin önüne geçti. Duyduğu bu güven kafamda bir soru oluşturmuştu. Robert'ın düzenlediği bu fuarda mutlaka üstünde Robert'ın yer aldığı bir afiş de bulunuyor olmalıydı. Peki ya bu fotoğrafı sisteme okutursam? Makineler Robert'ı kevgire çevirecek miydi?
Bu düşünceyle birlikte etrafta dolaştım ve çok geçmeden bir toplantı masasına bırakılmış olan afişi buldum. Teknik ekibe bir kez daha sunum yapmalarını istediğimi söyledikten sonra kafamdaki planı gerçekleştirerek Robert'ı etkisiz hale getirdim ve ön kapıdan çıkarak görevi başarıyla tamamladım. Berlin, Şangay, Montreal. Providence dünyanın dört bir yanındaki ajanlarını ve işbirlikçilerini hızlı bir şekilde kaybediyordu. Bu durum Providence masasında bulunan üst düzey yetkililerinin paniklemesine sebep olmuştu. Constant'a göre işler onun kontrolü altındaydı ancak diğerleri onunla aynı fikri paylaşmıyordu. Bahsi geçen gölge müşterinin kimliğini bulmuşlardı. Lucas Gray. Providence'ın kaybettiği ilk çalışan Kobe ile aynı uçakta bulunan Lucas, askeri ve teknik eğitime sahip birisi olmalıydı. Şu ana kadar yaşanan birçok olayda parmağı bulunan tecrübeli bir paralı asker. Constant seksen dokuz yılından önceki kayıtları incelediğinde Lucas Gray adındaki bu şahsın hiç var olmadığını bulmuştu. Providence partnerleri Lucas'ın nereden geldiğiyle ilgilenmiyordu. İlgilendikleri tek şey onları nereden bildiğiydi. Bu esnada Lucas ve Olivia Romanya'da bulunan terk edilmiş hastanedeydi. Kendi aralarında yaşadıkları tartışmada Olivia Lucas'ı ikna etmeye çalışıyordu. Ajan kırk yedi geçmişteki kişi değildi. Hiçbir şey hatırlamıyor, Providence için çalışıyordu. Lucas, Olivia'nın çabalarına rağmen içinde bulundukları bu savaşın Ajan kırk yedinin de savaşı olduğunu söylüyordu. Şu an için hatırlayamıyor olsa da durum buydu. Partnerlere ulaşmanın tek yolu Ajan kırk yedi idi. Sinematik bitmeden önce Lucas, Rico denen bir adamı aradı ve ondan bir ricada bulundu. Çocukluk arkadaşıyla karşılaşmakta kararlıydı. Üçüncü görev Kolombiya'da geçiyordu. Providence gölge müşterinin kimliğini I C A ile paylaşmıştı ancak geçmişi hiçlikten ibaretti. Providence bu işlerle uğraşırken I C A başka bilgiler elde etmişti. Milis'in saldırı düzenlerini küresel taşıma ve ulaşım rotalarıyla kıyasladıklarında Gray'in ve adamlarının dünya çevresinde nasıl fark edilmeden dolaşabildiklerini anlamışlardı. Kolombiya'da yasa dışı işlerin lideri olarak bilinen Delgado kartelinin dağıtım ağlarını kullanıyorlardı. Gray'in Delgado ile bir anlaşma yaptığı apaçık ortadaydı. Delgado karteline indirilecek bir darbe milis kuvvetlerinin saldırı imkanlarını da büyük bir ölçüde kısıtlayabilirdi. Bunu yapmanın tek yolu da üç başlı yılanı kesmekten geçiyordu. Sosyopatik kartel lideri Rico Delgado ve ona yakın olan iki teğmeni Andrea Martinez ve kimyager Jorge Franco bu görevin hedefleriydi. Yapmış oldukları işlerle milyar dolarlık bir suç imparatorluğu yönetiyor, suç dünyasında küresel birinciliği sahiplenmek istiyorlardı. Gray'in ve milislerinin kuvvetini büyük ölçüde azaltmanın yolu kartel başlarının ortadan kaldırılmasından geçmekteydi. Şehirden uzak bir köyde bulunan Santa Fortuna kasabasına turistik bir otobüs aracılığıyla geldim. Birkaç yerlinin yaşadığı bu mekan yakındaki kalede dönen işlerin saklanabilmesi için yapılmış gibiydi. Samimiyetten uzaktı ve sahte bir yapısı vardı. Etrafta gezinirken Franco için dünya çevresinde mal taşıyan bir adamın arkadaşıyla olan konuşmasına denk geldim. Götürmesi gereken bir mal kırılmıştı ve adamın karşısına çıkmaktan korkuyordu. Hızlı bir şekilde geliştirdiğim doğaçlama bir planla kasabadaki marketten aldığım fare zehrini malın içine karıştırdım ve yapıştırıcı ile tamir ettim. Adamın kılığına girdim ve kaleye bağlı olan gizli girişe giderek kargoyu Franco'ya teslim ettim. Kendisi hevesli bir şekilde ürünü denemeye kalkıştı ve fare zehrinin etkisiyle en yakındaki kuyuya gitti. Fırsat bu fırsat diyerek kendisini kuyunun dibini araması için aşağıya ittim. Hedeflerimden birini beklediğimden de hızlı bir şekilde aradan çıkarmıştım. Kılık değiştirip köşke girdim ve güvenliklerin konuşmasını dinledim. Rico Delgado'nun kardeşi Hector Delgado, Andrea Martinez'e bir aşk mektubu yazmıştı. Köşkte görevli olan korumalardan biri Hector'un odasına girip bu mektubu çalmıştı. Mektubu geri alıp Martinez'e ulaştırabilirsem onu yalnız yakalamak için bir fırsat oluşturabilirdim. Mektubu çalan kişinin rotasyonunu izlediğimde kendisinin birkaç dakikada bir mutfağa uğradığını gördüm. Bu turlar arasında biraz uğraştırıcı olsa da mutfağı tamamen temizledim Ve baş başa kaldığımız bir ortam oluşunca bayıltıp mektubu aldım. Koşarak Martinez'in karargahına gittim ve gizli bir şekilde üst kattaki ofisine girip mektubu masasına bıraktım. Birkaç dakika sonra odasına gelen Martinez mektubu görünce bayağı sinirlendi. Sanıyorum ki kendisi Hector denen adamdan pek haz etmiyordu. Buna rağmen mektubu aldı ve okumak için benim beklemekte olduğum balkona çıktı. İlk bölümde sık sık yaşanan ve benim talihsiz ayak kayması olarak adlandırdığım olay ne yazık ki Martinez'in de başına geldi. İyi yanı diğerleri gibi yalnız değildi. Suda onu beklemekte olan bir sürü pirana vardı. İkinci hedefimi de ortadan kaldırarak son ve yılanın başı olan Rico Delgado'ya geçtim. Kendisini direkt olarak elemek istemiyordum. Bir kaza süsü verecektim. Etraftan bulduğum bir asker kıyafeti ve İngiliz anahtarı ile birlikte şehrin meydanına yeni yapılmakta olan bir heykele gittim ve birkaç yerini gevşettim. Sunumun başlayabilmesi için müzikal grubunda yer alan üç üyeyi bulmam gerekiyordu. Birini dükkanların arkasında sızmış bir şekilde buldum. Başucunda bulunan çeşmeyi açarak uyandırdım. Diğerini bir jeneratörün başında uyurken buldum ve jeneratörü çalıştırarak kendisini korkutup uyandırdım. Sonuncu üye ise bir odada uyuyordu. Yanına yaklaştığımda aslında uyumadığını, bilinmeyen bir sebepten dolayı uykusunda vefat ettiğini gördüm. Kıyafetlerini alıp üçüncü üye olarak meydana gittim ve darbukacı olarak çalmaya başladım. Çok geçmeden Rico heykelin sunumunu yapmak üzere meydana geldi. Kısa bir konuşmanın ardından bana işaret verdi ve davuldan aldığı gazla birlikte var gücüyle heykelin ipine asıldı. En azından ani bir etkisiz hale gelme yaşamıştı. Hedeflerimin tamamını ortadan kaldırdığım için bir sonraki otobüse binerek merkeze geri döndüm. Ben Kolombiya'daki görevle uğraşırken Diana İngiltere'de dokuz yaşındaki James Burnwood adındaki kardeşinin mezarını ziyaret ediyordu. Bir anda Diana'nın geçmişine indik. Kardeşi bir şirketin sebep olduğu çevresel atıklar yüzünden zehirlenerek hayatını kaybetmişti ve ailesi şirkete karşı nefret doluydu. Annesi derin bir umutsuzluk içindeydi ancak babası farklı düşünüyordu. Bu tehdit sadece James değil toplamda seksen kişinin ölümüne sebep olmuştu. Karşılarındaki bir şeytan değil basit bir şirketti ve kimse kanunlardan üstün değildi. Yani kimse dokunulmaz değildi. En azından son nefeslerini verdikleri o patlamaya kadar böyle düşünüyorlardı. Acı, hüzün ve bir o kadar da gizemli bir ayrılık. Bu saldırının arkasında kimin olduğunu bilmeyen Diana belki de geçmişiyle bu yüzden yüzleşmek istiyordu. Tüm bu olayların arasında Gray, Ether firmasının Afrika'da bulunan bir laboratuvarına baskın düzenlemişti. Değişik bir virüs veya ilacı çalarak arkasında patlamaya ayarlanmış saatle bir bomba bırakmıştı. Bunun bir terör saldırısı olarak gözükmesini istiyordu. Şu an için gerçek amacını kimse bilmiyordu. Dördüncü görev Hindistan'da yer alıyordu. Milis kuvvetleri Providence'ı dünyaya duyurmak için bir rehin videosu yayınlamıştı ve I C A ekibinin araştırmaları devam ediyordu. Bu esnada Gray'in baş teğmenlerinden birinin konumu hakkında istihbarat gelmişti. Kendisi Vezir Kali adındaki eski bir korsandı ve bugünlerde Maelstrom lakabıyla kaos dolu olaylara imza atıyordu. Geçmişte onunla iş yapmış ve yakın zamanda tekrar aktif olarak iş yapmaya başlamış olan Davud Rangan ve Vanya Shah bu görevdeki iki diğer hedefti. Kimliğini ve izini gizli tutma konusunda takıntılı olan Maelstrom geçirdiği birkaç ameliyatla birlikte bunu başarmıştı. Kimse onun neye veya kime benzediğini bilmiyordu. Bu yüzden kimliğini ifşa edecek bilgi toplamam gerekecekti. Karışık ve fazlasıyla zorlu bir görev olmasına rağmen Gray'e bir adım daha yaklaşmamızı sağlayacaktı.
Hindistan sokaklarında başladığım bu görev fazlasıyla büyük bir alanda yer alıyordu. Bana en yakın olan ve bir bakıma ana hedefim olan Maelstrom listede ilk sırada yer alacaktı. Maelstrom'un yönetmekte olduğu Kargadar çetesinin arasına sızarak onun hakkında bilgi toplamaya çalışacaktım. Çete üyelerinin arasında yaptığı bir konuşmayı dinlediğimde Maelstrom'un şehirde yer alan bir berberle bilgi alabilmek amacıyla yakın temasta olmak istediğini, bunun için de kendisini tanıyabilmesi adına ona bir fotoğraf gönderilmesini emrettiğini öğrendim. Çetenin yeraltı karargahına sızarak fotoğrafın bulunduğu belgeyi aldım. Elimde fotoğrafı tutarak sokaklar arasında gezindim ve fotoğrafa uygun olan kişiyi aramaya çalıştım. Birkaç yanlış teşhisin ardından nihayetinde doğru kişiyi bulmuştum. Gün içinde berbere gideceğini bildiğim için bu meşhur berberi ziyaret edeyim istedim. Dükkanına gittiğimde fazlasıyla paniklediğini gördüm. Karısıyla yaşanan olaylar hakkında konuşuyordu. Maelstrom'dan ve çetesinden çok korkuyor, kendilerine veya dükkanına bir şey olmasından endişe ediyordu. Karı koca biraz sakinleşsinler diye ikisini de buzluğun içine koyduktan sonra berber kılığına girdim ve dükkanı açıp standın önünde beklemeye başladım. Maelstrom'u beklediğim için tıraş olmak için gelen birkaç kişiyi reddettim ve nihayetinde özel seansımıza başladık. Kendisi devrim, yeni bir dünya ve benzeri şeyler hakkında konuşup benim bu konulardaki düşüncemi almaya çalışıyordu. Bir süre tıraşa devam ettikten sonra hızlı bir hamleyle işini bitirdim. Grey'in baş teğmenlerinden biri daha listeden silinmişti. Sıra film yönetmeni Davud Rangan'daydı. Duvardan tırmanarak film setinin olduğu bölgeye girdim ve bir güvenliğin yerine geçerek içeriye sızdım. Rangan çekmekte olduğu bir filmin finali için devasa bir fan sipariş etmişti. Ancak teknik ekip fanın çalışma gücünden endişe duyuyordu. Eğer voltajında bir değişiklik olursa çok kötü olaylar yaşanabilirdi. Bunu duymaması gereken kişiler listesinde ilk sırada yer alıyordum. Teknik ekipten birinin kılığına girdim ve çekim yapılan çatı katına çıktım. Bahsi geçen fanın ayarlarıyla oynadıktan sonra yönetmenin de işaretiyle birlikte Rangan'ı çatıdan aşağıya uğurladım. Son hedef kendisini gecekondu kraliçesi olarak ilan etmiş olan Vanya'ydı. Duyduklarıma göre bir terziyle özel bir kıyafet için anlaşma yapmıştı ancak terzi ondan korktuğu için bu işi istemiyor, saklanmaya çalışıyordu. Terzinin kılığına girdim ve kraliçenin istediği kumaşı almak üzere pazara gittim. Oradaki adamla fiyatı düşürmesi için uzun süreli bir bakışma içine girdim ve birkaç dakika boyunca adamın gözlerine dik dik baktığım için başta metresini yüz yetmiş rupiden satmaya çalıştığı kumaşı korkup bedavaya verdi. Kumaşla birlikte kraliçenin karşısına çıktım ve ölçümü almak için odasına geçtik. Kıymetli yoldaşım Mezura'nın da yardımıyla kraliçeyi tahttan indirdik. Tren sisteminin arka çıkışını kullanarak bir taksi aracılığıyla bölgeden uzaklaştım. Takip ettiğimiz izler Romanya'daki terk edilmiş hastaneye çıkıyordu. seksen dokuz yılında çıkan bir yangından sonra terk edilmişti. Birkaç hafta önce de kimliği bilinmeyen bir alıcı tarafından kripto ödeme kullanılarak satın alınmıştı. Bu kişi Grey'den başkası olamazdı. Diana tam bunun bir tuzak olabileceğini söylerken sinyal kesildi. Bu bir tuzak değil, bir davetiyeydi. Dikkatli bir şekilde üst kata çıktım ve ışığın geldiği odaya girdiğimde Grey'i gördüm. Kendisi evine hoş geldin, geleceğini biliyordum dedikten sonra silahını yere attı ve konuşmasına devam etti. Burası babamızın bizi eğittiği ve Providence için birer katile dönüştürdüğü yerdi. Hatırlamıyor olman normal. Anıların hepsini senden söküp çıkardılar ancak ben hatırlıyorum. Söylediği bu şeylere inanmak zordu çünkü bir terörist istediği her şeyi diyebilirdi. Namlunun ucunda olmasına rağmen duvara doğru ilerledi ve kaplamayı söktüğünde arkasındaki iki el izini gördüm. Çocukken birbirimize bir söz vermiştik. Bana emredilen dışında bir şey yapmanın çok zor olduğunu anladığını ancak onu öldürürsem ikimizin de kaybedeceğini söyledi. Bir çocuğu hatırlamıştım. Yangında öldüğünü söylediğimde Grey beni düzelterek hayır hayatta kaldı dedi. Defalarca o çocuğun ismini söylememi istedi Ve en sonunda hatırlamaya başladım. Denek altı. Lucas Gray benimle aynı deneylere maruz kalmış olan çocukluk arkadaşımdı. Amacımız da deneyle alakası olan her şeyi ve herkesi ortadan kaldırmaktı. Edinmiş olduğumuz bu bilgilerle birlikte bir başka anlaşma masasına oturduk. Diana I C ve Providence'ın arkasından büyük bir iş çeviriyor, kendini riske atarken Gray'e güvenmekte zorlanıyordu. Providence şirketi partnerler adı verilen ve kimliğini gizli tutan birkaç kişi tarafından yönetiliyordu. Kimliklerini bilen tek bir kişi vardı. Diana'nın trende anlaşma yaptığı Constant. Her şeyin anahtarı ondaydı. Ancak onu takip etmek imkansızdı. Bu yüzden bir başkasını yem olarak kullanmamız gerekecekti. Gray'in anlattığına göre bu hastaneye gelen ve üstünde Providence'ın işaretini taşıyan bir adam vardı. Bu adam bir bakıma Constant'ın akıl hocasıydı. Eğer hala yaşıyorsa Constant'ı bulmalarını sağlayabilirdi. Diana olayın nereye vardığını anlamıştı. Gray bu adamı bilmiyor olsa da Ajan kırk yedi onun kim olduğunu biliyordu. Bütün bu buluşma da bunun içindi. Gray ve Olivia'nın elindeki son koz Ether firmasından çaldıkları o kapsüldü. Kapsülün içinde Ajan kırk yedinin hafızasını silen zehrin antidotu yer alıyordu. Diana Gray'e güvenmekte fazlasıyla zorlanıyor. Gray'in kendisini bir terörist olarak gösteren ve masum insanları öldüren bir canavar olduğunu düşünüyordu. Gray'in bu duruma verdiği cevap fazlasıyla basitti. Bazen canavarlar bile bir amaca hizmet edebilirdi. Yaşanan bu tartışmadan fazlasıyla sıkıldığım için susmalarını, benim kararımı yıllar önce verdiğimi ve başladığım işi bitireceğimi söyledim. Diana'nın kararı da I C'ye ihanet etmek ve benim davama katılmak olmuştu. Gray'in yardımıyla birlikte ilacı enjekte ettik ve zihnim bir anda görüntülerle dolmaya başladı. O gün ufak bir çocuk olmasaydım o adamın işini oracıkta bitirebilirdim. Adamın yüzünü net bir şekilde hatırlayabiliyordum ve artık karşısında o küçük çocuk yoktu. İntikam ve ödeşme zamanı gelmişti. Beşinci görev Amerika'da geçiyordu. Yaptığımız araştırmalar sonucunda bahsi geçen ve ilk Constant ünvanını taşıyan adamın adının Janus olduğunu bulmuştuk. Sovyet Birliği'nde profesyonel bir karşı istihbarat uzmanı olarak görev almış ve Kremlin'le yapılan bir anlaşmada ters düşünce Amerika'ya kaçmış olan Janus, Providence'ın gözetimi altında gözlerden uzak bir hayat yaşamaya çalışıyordu. Constant'ın nerede olduğunu bulmak için evin etrafında ipuçları aramam gerekecekti. Amacımız ise Janus'ı suçlamak ve onu gölge müşteri gibi göstermekti. Aynı zamanda Janus'ın yanında görev alan güvenlik uzmanı Nolan Cassidy'yi etkisiz hale getirmemiz gerekiyordu. Providence'ın çöküşü için yaptığımız planların temeli bu göreve dayanıyordu. Bölgeye gelir gelmez Nolan'ın yerleştiği evin dışında bulunan ilaçlama aracı dikkatimi çekti. Dışarıda bekleyen işçilerin konuşmasını dinlediğimde ilaçlama firması çalışanının böcekleri öldürmediğini, onları gazla bayıltarak başka bölgeye taşıdığını öğrendim. Konteynerdaki bayıltıcı ilacı alıp hava pompasının içine karıştırdım. Evin içinde bulunan herkes saniyeler içinde bayılmıştı. İçeriye sızdım ve hedefimin eve girmesini bekledim. Kendisi kapıyı açar açmaz ne olduğunu sorgulamamış ve direkt olarak içeriye dalmıştı. Kısa bir süre sonra bayılınca yanına geldim. Anılarım geri gelmeye başladığı için Providence ile çalışan kimseye saygım yoktu. Nolan'ın işini birkaç mermi aracılığıyla bitirdikten sonra sıra Janus'a gelmişti. Janus düzenli olarak doktor kontrolünden geçiyordu. Bu bilgiyle birlikte hemşirenin kılığına girerek güvenli eve girdim. Kendisiyle odasında buluştum ve oksijen tedavisi biter bitmez onu kontrol edebileceğimi söyledi. Bu esnada güvenliklerden biri yanıma gelerek benimle dışarıda konuşmak istediğini söyledi. Alt kata inecek ve Janus'ın oksijen tedavisi bitene kadar benim geçmişimi araştıracaktı. Beni bir odaya kilitleyecek ve dışarıya da adam koyacaktı. Gerçek kimliğim ortaya çıkmadan önce tam beş dakikam vardı.
Odadan kaçmam, Janus'la baş başa kalacağım bir fırsat oluşturmam ve onu hızlı bir şekilde etkisiz hale getirmem gerekiyordu. Kimseye çaktırmadan kapıyı açarak Janus'ın bulunduğu odaya geçtim. Kendisinin oksijen tedavisi bitmişti ve banyoya kontrole gitmeye hazırdı. Dışarıda bekleyen güvenliklerin önünden geçemeyeceğim için odalar arasında geçiş yaparak banyoya ulaştık. Kendisini sedyeye yatırdım ve kontrol etmeye başladım. Ben onu kontrol ederken beni geçmişinde tanıştığı bir çocuğa çok benzettiğini söyledi. Gözlerim, bakışım, yüzüm, vücudumun yapısı o çocuğu çok andırıyordu. Kendi bildiğine göre o projede yer alan herkes bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Bir süre daha kendisini dinledikten sonra sedyedeki yastığın yardımıyla birlikte işini bitirdim. Bu zamana kadar evin etrafında dolaşıp bana lazım olan ipuçlarını toplamayı başarmış ve Constant'ın nerede olacağı hakkında bir fikir edinmiştim. Kendisi Ark topluluğu adı verilen gizli bir örgütle toplantı yapacaktı. Daha doğrusu her yıl düzenlenen bir etkinliğe gidecekti. Mahallede bulunan bir araçla birlikte oradan uzaklaştım. Ark topluluğu, dünya çapında milyarder olan insanların kıyamet senaryosuna hazırlık için oluşturmuş olduğu gizli ve fazlasıyla özel bir grup. Yapmış olduğumuz bu görevden toplantının yapılacağı yer hakkında bilgi bulamamıştık. Herkes görevle ilgili konuşurken ilacın etkisi hala devam ediyordu. Öfke, hüzün, mutluluk, anlatılması ve tanımlanması zor olan hisler zihnime akın ederken sanki başka bir insanın anılarını çekiyormuşum gibi hissediyordum. Grup içinde bana en yakın davranan kişi Gray'di. Janus'ın evinde bir bilgi bulamamış olsak da tabutunu takip ettiğimizde denizin ortasındaki bir adada yer alan devasa bir kaleye gittiğini gördük. Toplantı büyük bir ihtimalle burada gerçekleşecekti. Bu toplantının gerçekleşmesine haftalar vardı. Hazırlanacak zaman boldu ve bu zaman içinde Gray'in olayların dışında bir isteği vardı. Noel Crest. Gray Romanya'yı terk etmeden önce oradaki bütün milis işlerini Crest'e devretmiş ve Providence'a olan saldırıların ne olursa olsun devam etmesini emretmişti. Ne yazık ki Crest bu emirden saparak ekibiyle birlikte başkaldırıya girişti. Kendi kendilerine uluslararası hırsızlar çetesi kurmuşlardı. Bu durum Gray'in sorumluluğuydu ve kuduz bir köpeğe benzettiği Crest'in yok edilmesini istiyordu. Kendisi Akka isimli bir korsan lideriyle anlaşma yapmış, Ether firmasına ait olan bir uydu sistemini çalarak şantaj yapma planı kurmuştu. Ether firmasına yapılacak olan bir saldırı Providence'ın gardını daha da güçlendirmesine sebep olarak bizim işimizi zorlaştırabilirdi. Bu yüzden bu iki hedefi de ortadan kaldırmamız gerekiyordu. İlk iş olarak bu küçük adanın üstünde yaşayan halkın arasına karıştım ve duyduğum birkaç bilgiyle birlikte kafamda bir plan oluşturdum. Söylenenlere göre Akka ve Chris bir toplantı yapmayı planlıyordu. Yapılacak olan bu toplantının işareti ise kuleden gelecek olan bir ışıktı. Korsanların arasına girip kamplarına sızdıktan sonra kendim bir patlayıcı ürettim ve kuleye çıkarak sinyali verdim. Toplantıyı yaptıkları odanın dışındaki duvarın arkasına saklandım ve uygun bir anda içeriye patlayıcıyı atarak hepsini havaya uçurdum. Sıra ikinci görevdeydi. Mağarada bulunan gizli üsse gittim ve sunucuları aşırı yükleyerek patlattım. Böylelikle her iki hedefimi de tamamlamış oldum. Kaçmak için de buraya gelmek amacıyla kullandığım tekneyi kullanarak tekrardan gemiye geri döndüm. Providence saflarında olaylar iyice karışmıştı. Yapmış olduğumuz plan işe yaramış ve Providence'ın başında bulunan partnerler Janus'ın gerçekten de gölge müşteri olduğuna inanmıştı. Bu durum karşılığında hepsi Constant'ı suçlayıp nasıl böyle bir şey göz ardı ettiğini söylüyordu. Böylesine büyük bir hata yapan Constant bir o kadar da büyük bir bedel ödemeye hazırdı. Görüşme sonrasında boynuna içinde yanıp sönen bir şey olan değişik bir kapsül enjekte etti. Olaylardan tam iki ay sonra Gray, Constant'ın adaya ulaştığı hakkında bir bilgi almıştı. Görevi başlatmanın zamanı gelmişti. Boş buldukları bir zamanda Gray Diana'ya yaklaştı ve kendisine bir silah uzattı.
İşlerin ters gitmesine karşı kendisini korumasını istiyordu. Aynı zamanda Diana'nın geçmişi hakkında da bilgi edinmek istiyordu. Tabi bu bilgi alışverişi karşılıklı olacaktı. Diana Gray'e neden olaylardan kaçmadığını sorduğunda Gray kaçmaya çalıştığını ancak ne olursa olsun Providence'ın devamlı olarak karşısına çıktığını söyledi. Böyle bir şeyden kaçmak imkansızdı. Bu yüzden kaçmak yerine yüzleşmeyi tercih etmişti. Sıra Diana'nın hikayesine gelmişti. Ajan kırk yedi Gray'e Diana'nın ailesinden bahsetmişti ancak ölüm sebebini söylememişti. seksen dokuz yılında yaşanan ve Blue Seed adındaki şirketin gerçekleştirmiş olduğu bir bomba patlatma olayı. Bunu duyan Gray'in yüzünde değişik bir ifade oluşmuştu ve bir şeyler sakladığını hissetmiştim. Ancak şu an için önümüzdeki göreve odaklanmamız gerekiyordu. Gray'in dediği tek şey vardı. Vicdana sahip olmak çok zor bir şeydi. Gray'in adada bulunan adamları çok önemli bir keşif yapmıştı. Elde etmiş oldukları bilgiye göre Constant'ın ensesinde zehirli bir çip bulunuyordu. Bu çipin amacı Janus'ın yaşadığı gibi bir olayın yaşanmaması ve bilgilerin tamamen güvende kalmasıydı. Çipi kontrol eden iki tane düğme vardı ve bu düğmeler ikiz kardeşlere verilmişti. Bu kardeşler Providence'da çok önemli yerlerde çalışıyordu ve yakın zamanda da Ark topluluğunun masasına oturmuşlardı. Toplamda üç tane hedefimiz vardı ancak sadece ikisini ortadan kaldıracaktık. Hedeflerin ikisi Washington kardeşlerdi. Bu kardeşleri etkisiz hale getirerek kontrol düğmelerine erişim sağlayacak ve bu sayede üçüncü hedefimiz olan Constant'a şantaj yaparak onu gemiye getirecektik. Partnerlere ulaşmanın tek yolu Constant'tı ve onun hayatta kalması fazlasıyla önemliydi. Kalenin girişine geldiğimde bir tur rehberinin bizleri karşıladığını gördüm. İçeriye geçtiğimizde meydanın çok kalabalık olduğunu gördüm. Kale bölümlere ayrılmıştı ve rütbelere göre erişim izni sağlanıyordu. Bu yüzden devamlı olarak kılık değiştirmem gerekecekti. Üst rütbeli bir katılımcının kılığına girdikten sonra üst katlara doğru çıkmaya başladım ve Jebediah Block adındaki bir adamla karşılaştım. Dinlediğim kadarıyla bu adam bir milyarderdi ve dünya kömür endüstrisinin liderlerinden biriydi. Aynı zamanda kardeşlerden birinin yaptığı oylamaya karşı çıkan tek kişiydi. Yani onun kılığına girebilirsem kardeşlerden birini tek yakalamayı başarabilirdim. Kardeşlerin ismini hatırlamadığım için birinci kardeşi ve ikinci kardeş olarak söyleyeceğim. Block'un kılığına girerek birinci kardeşin yanına gittim. Kendisine oylamayı tekrar yapmasını, fikrimi değiştirdiğimi ve bu seferki oylamaya evet oyu vereceğimi söyledim. Kısa bir süre sonra kendimi kalenin özel bir bölümüne yapılmış olan oylama odasında buldum. Birinci kardeşin verdiği kısa bir konuşmanın ardından oylama başladı ve ben de dediğimin tam tersini yaparak tekrardan hayır oyu verdim. Bu durum kardeşi fazlasıyla kızdırmıştı. Beni üst kata özel bir konuşma için çağırdı. Kılığına girdiğim kişi kendisinden yaşça fazlasıyla büyük olmasına rağmen azarlar bir şekilde konuşuyordu. Ancak bu konuşmayı çok tehlikeli bir dekorasyonun önünde gerçekleştiriyordu. Ben de hem biraz terbiye olması hem de kimle konuştuğunun farkına varması için onu düşünme kutusunun içine kapattım. Ancak görmediğim, daha doğrusu görmüyormuş gibi davrandığım bir şey vardı. Bu kutunun içi sivri dikenlerle doluydu. Böylelikle hedeflerimden birini elemiş oldum. Etrafta dolaşmaya devam ederken başka bilgiler elde ettim. İkinci kardeş bir yemin töreni yapacaktı ve bu törende özel bir etkinlik vardı. Dışarıya kurulmuş olan devasa anka kuşunu yakacaklardı. Bu kardeşin bir kurtuluşu ve yeniden doğuşunu sembolize ediyordu. İlk iş olarak bu töreni gerçekleştirecek olan tören başının kılığına girdim ve aşağıya inerek anka kuşunun altına kurulmuş hidrolik ayarlarıyla bir şeyler yaptım. Yani ayarları falan değiştirdim. Tabi sonradan öğrendim ki ayarlarını değiştirdiğim şey anka kuşunun arkasına yapılmış bir gizli kapıydı. Yani kuş yanmaya başlayınca ve kardeş içinde olunca O arka kapıyı kullanarak kaçması gerekiyordu. Tabii ben ayarları değiştirdiğim için de kaçamayacaktı. Anka kuşunun önüne geçtim ve töreni başlattım. Kısa süre sonra ikinci kardeş geldi ve yaptığı kısa bir yemin töreninin ardından kuşun içine geçti. Ben de elimdeki meşaleyle kuşu yakmaya başladım. E tabii yani az önce anlattığım olay gerçekleşti ve kardeş çok acı bir şekilde etkisiz hale geldi. Her iki hedefi de ortadan kaldırdıktan sonra birinci kardeşten aldığım kontrol ekipmanı ile birlikte Constant'a yaklaştım ve kendisine kontrolün bende olduğunu, hiç sesini çıkarmadan benimle birlikte tekneye kadar yürüyeceğini söyledim. Herhangi bir anlaşma veya pazarlık söz konusu değildi. Ben ne dersem onu yapacaktı. Birlikte gemiye doğru yürüdük ve yılda bir kez gerçekleşen bu etkinlikten uzaklaştık. Son görevde elde ettiğimiz başarıyla birlikte bütün olayların anahtarı olan Constant artık elimizdeydi. Sorgulama süreci esnasında partnerler olarak adlandırılan grubun üç aileden oluştuğunu öğrendik. Bu aileler zaman içinde paralarını birleştirerek inanılmaz bir fon oluşturmuştu. Bu bilgiler bizi başka bir yere yönlendirecekti. Constant, Diana ile baş başa kaldığı bir vakitte Diana'nın henüz bilmediği büyük bir sırra sahip olduğunu gösterdi. Ailesinin başına gelen suikasti Ajan kırk yedi gerçekleştirmişti. Bu sır çok ağırdı ve ortaya çıkması halinde herkesi zincirleme bir şüphe durumuna sokabilirdi. Constant'ın söylediğine göre yapmamız gereken şey parayı takip etmekti. Durumdan haberdar olan partnerler devamlı olarak kimliklerini değiştirerek ortadan kaybolmaya çalışıyordu. Bu işlemler için yaptıkları ödeme geçmişleri bankanın kasasında bulunan bir sunucuda depolanıyordu. Sunucular belirli aralıklarla kendilerini sıfırladığı için kısıtlı bir süremiz vardı. Bankaya girer girmez ilk iş olarak bir bilişim uzmanının kılığına girdim ve alt katta bulunan internet bağlantısını keserek banka müdürünün odasına erişim sağladım. Kendisinin yayınladığı bir duyuruda herhangi bir internet kesintisi durumunda bankada görev alan bilişim uzmanlarına sınırsız erişim hakkı veriliyordu. Bilgisayarına girerek planlanmış olan toplantısını erkene aldım ve toplantı salonunda müdür yardımcılarının yanında bir tornavida ile işini bitirerek hızlıca kaçtım. Tekrardan kasa bölgesine gittim ve bir özel güvenlik kılığına girerek çevredeki güvenliklerin tamamını teker teker temizledim. Güvenlik odasındaki kartı kullanarak kasayı açtım ve sunucu odasında depolanmakta olan verileri alarak garajda bulunan bir zırhlı araçla bankadan ayrıldım. Olivia'nın da yardımıyla birlikte çalmış olduğumuz sunucuyu kırmayı başarmıştık. İçerisindeki verilerin neredeyse tamamı Maldivler'de yer alan Haven adındaki bir otel firmasını işaret ediyordu. Dışarıdan bir tatil yeri gibi gözükse de Haven'ın amacı ünlü suçlular için yeni suratlar ve bedenler üretmekti. Fazlasıyla güvenilir bir altyapısı vardı ve suç dünyasının ünlü isimleri tarafından tercih edilen bir mekandı. Haven'ın kendine özgü bir sunucu sistemi vardı ve firmanın kurucuları sahip oldukları anahtar ile sunucuları düzenli olarak sıfırlıyordu. Hepsini etkisiz hale getirmek bu sıfırlamanın önüne geçip partnerleri bize sunabilecek tek yoldu. Bu göreve Tobias Reaper adındaki bir suçlunun kılığında gidecektim. Otele varır varmaz ilk iş olarak Vetrova ile konuştum. Kendisi otel çalışanlarından birinin bir U S B çaldığını, bu U S B'yi istediğini ve ona getirirsem bana yüzde elli indirim yapacağını söylüyordu. İlk iş olarak U S B'yi çalan çalışanı bulmam gerekiyordu. Bunun için de otel kurucusu olan Tyson Williams'ı villasına sızacaktım. Bukalemun gibi kılık değiştirerek gizli ve sessiz bir şekilde villa içinde hareket ettim ve Tyson'ın yer altında bulunan sunucu odasına erişim sağladım. U S B'yi çalan çalışanı bulup bayılttıktan sonra belleği aldım ve Vetrova'yı aradım. Benimle özel olarak konuşmak istediğini söyleyerek beni bir masaj yerine çağırdı. Odada baş başa kaldığımızda belleği teslim ettim ve kendisini masaj yerinin altında bulunan bol kayalıklı suya attım. İkinci hedefim Tyson Williams'tı. Şansıma Vetrova'nın bana verdiği görevi yaparken onun görevini de yapmıştım. Çalınan bu bellek Williams'a aitti ve geri istiyordu. Gidip belleği teslim ettiğimde beni gizli odasına aldı Ve gözlerimin önünde güvenlik şefini kovarak yerine beni koydu. Ani ve beklenmedik rütbe atlayışı beni onurlandırmıştı ancak güvenilir dostum olan tabancam kendini dışlanmış hissettiği için Williams'la tanışmasını istedim. Son hedefim diğerlerine kıyasla çok daha kolaydı. Şımarık bir yapıya sahip Haven firmasının teknoloji uzmanı olan Steven Bradley. Kendisi su araçlarına ayrı bir ilgi duyduğu için yüzme hocasından anahtarları aldım ve götürüp teslim ettim. Kısa bir araç turunun ardından suyun içinde bulduğum bir deniz yıldızını bir şuriken misali kafasına fırlatarak onu da etkisiz hale getirdim. Kaçmak için de Williams'ın uçağını kullandım. Görevi başarıyla tamamlamıştım ve benim sayemde Olivia sunuculara erişecek zamana sahip olmuştu. Ancak bir terslik vardı. Sunuculardan aldıkları veriler yeni partnerlere bağlanmıyordu. Verilere göre Providence şirketinin kontrolü tamamıyla Arthur Edwards adında bir adamın elindeydi. Yani bahsi geçen partnerlerin gerçek bir kontrolü yoktu. Diana bu ismi duyunca hızlı bir şekilde yerinden fırladı ve rehin odasına vardığında Constant'ın kaçmış olduğunu gördü. Tam o anda Gri'ye bir mesaj geldi. Ajan kırk yediye yaklaştı ve partnerlerin kimliği bizde. İntikam zamanımız yaklaştı dedi. Olaylar iyice birbirine girmişti. Kime güvenileceği hakkında en ufak fikrim yoktu. Bütün her şey bir sonraki macerada Hitman üçte çözümlenecekti. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için abone olarak desteğinizi göstermeyi unutmayın. Hali hazırda aboneyseniz mutlaka çanı kontrol edin. Son zamanlarda yorumlarda bildirim gitmeme durumlarını çok sık görüyorum. Çanı ve bildirimleri aktifleştirerek videolardan çok daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Her videoda belirttiğim üzere fikirleriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yüzden her birinizin ne düşündüğünü bilmek istiyor, sizleri yorum kısmına davet ediyorum. Algoritma ile olan savaşımda bana yardımcı olmak için videoyu beğenebileceğinizi de söylemek isterim. Sonraki maceramıza kadar sağlıcakla kalın ve yeni yıla mutlu bir şekilde girmeyi unutmayın.